Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. 2024'te kullanmak serisine şu anda annemin hala aktif olarak kullandığı iPhone 7 Plus'la beraberiz. 7 Plus 2024'te nasıl bir deneyim veriyor? Alınır mı alınmaz mı? Tüm artı ve eksileriyle konuşacağız. Bana destek vermek, bu serinin devamı için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamı tamamen size bağlı. Şimdi ilk olarak fiyatlarla başlayalım. Şu an için iPhone 7 Plus'ı temiz ve batarya hariç tamir görmemiş şekilde 4000 ile 5000 bandında rahatlıkla bulabiliyoruz. Yenilenmiş tarafta da 32 GB'ını 5000 TL'ye alabilirken 128 GB'ını da 6000 TL'ye rahatlıkla bulabiliyoruz. Fiyatla ilgili değerlendirmeyi son bölümde yapacağız. Şimdi her zamanki gibi tasarımla başlayalım.
Tasarım noktasında iPhone 7 Plus çıktığı dönemin şartlarına göre güzel bir tasarımla geliyor. Malzeme yapısı olarak da telefonumuz tamamıyla alüminyum, yani metal bir yapıya sahip. Elde tutuş hissiyatı olarak da gayet başarılı diyebilirim. Yani günümüz amiral gemisi cihazlarından da kasa kalitesi olarak neredeyse hiçbir farkı bulunmuyor. Bu fiyata alabileceğiniz en premium cihazın da 7 Plus olduğunu belirteyim. 7.3 mm'lik kalınlık ve 188 gramlık bir ağırlıkla önümüze çıkarken ön tarafta oldukça kalın çerçeveler ve home tuşu bizleri karşılıyor. Ekran kasa oranı olarak iyi seviyede olmasa da bu tasarımı seven bir kitle de var. Yani bu klasik Apple tasarımını sevenlerdenseniz sizin için bu kalın çerçeveler problem olmayabilir. Şimdi ekrandan bahsedersek Apple'ın Retina olarak adlandırdığı IPS LCD panelle gelen 5.5 inç boyutunda Full HD çözünürlüğe sahip 401 ppi piksel yoğunluğunda gayet keskin net görüntüler sunabilen kaliteli bir ekran önümüze çıkıyor ve ek olarak ekranımız DCI-P3 renk uzayının %100'ünü de kapsıyor. Bu ne demek oluyor derseniz ekran çok geniş bir renk yelpazesine sahip olduğu için renk tonlarını gayet iyi bir şekilde ayarlayabiliyor. Burada çözünürlüğümüzün de dönemin şartlarına göre de şu an içinde gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Bu telefondan herhangi bir şeyler izlerken veya oyun oynarken vermiş olduğu deneyim kesinlikle başarılı. Tabii ki yüksek tazeleme hızı bu ekranda yok. Ancak akıcılık kısmında ve tepkisellik noktasında herhangi bir problemle karşılaşmadığımızı belirteyim. Parlaklık oranı olarak da 7 Plus'ın ekranı 625 nit seviyesine ulaşabiliyor. Bu değerle güneş ışığı altında da çok fazla bir görme zorluğu yaşamıyoruz. Yani çoğu ortam için bu ekranın parlaklığının yeterli olduğunu belirtebilirim. Şimdi ekrandan iPhone 7 Plus'ın en iddialı olduğu alana, yani kamera tarafına geçelim. Arka tarafta yan yana dizilmiş ikili kamera sistemini görüyoruz. Her iki kameramız da 12 megapiksel değerinde. Ana kameramız f1.8 diyaframa sahipken ikinci kameramız f2.8 telefoto kamerası.
7 Plus'ın ana kamerasında optik imaj sabitleyici ve 2x optik zoom özelliği de bulunuyor. Bu sayede kayıpsız bir şekilde zoom yapabilirken optik imaj sabitleyici ile birlikte de hem fotoğraflar hem de video konusunda bize gerçekten önemli bir avantaj sağlıyor. Fotoğraf çekim kalitesi olarak gördüğünüz gibi renkler açısından gayet doğal bir şekilde önümüze çıktığını belirteyim. Çözünürlük ve kontrast oranında 2022 yılı içinde güncel akıllı telefon standartlarını yakaladığını belirtebilirim. 7 Plus'ın en büyük eksisi düşük ışıkta ortaya çıkıyor. Burada herhangi bir gece modu veya yapay zeka desteği bulunmadığından düşük ışıklı ortamlarda verdiği performans bizi biraz üzebiliyor. Video tarafında ise 4K'da 30 kare çekimler yapabiliyoruz ve bu çekimlerde OIS desteğiyle beraber titremeler oldukça aza indirgeniyor. Yani videolardaki kalite, profesyonele yakınlık düzeyi bu sayede çok daha artıyor diyebilirim. Bu telefonu alıp güzel çekimler yapabilmeniz kesinlikle mümkün. Video kısmında bu fiyata alınabilecek belki de en iyi cihaz diyebilirim. Ön tarafta da Full HD 30 kare çekimler yapabilen 7 megapiksellik iSight kameramız bulunuyor. Genel olarak kamera ile ilgili bir değerlendirme yaptığımda ikinci eldeki fiyatın oranla 10 üzerinden 8,5 verdiğimi de belirteyim. Kameralar kesinlikle halen ihtiyaçlarımızı karşılayacak seviyede. Donanım tarafına baktığımız zaman Apple'ın eskimeyen işlemcilerinden Apple A10 Fusion işlemcisini 7 Plus'ta görebilirken 3 GB RAM, 32'den 256 GB'a kadar depolama alanlarımız bulunuyor. Bana soracak olursanız bu telefon için en ideal depolama alanı 128 GB diyebilirim. Bu modeli aldığınız zaman hem menüdeki akıcılık hem de telefonun genel kullanımı daha iyi bir seviyeye geliyor. İlk olarak oyunlarda vermiş olduğu performansa baktığımızda PUBG'de tüm güncellemeleri yapmış olmamıza rağmen HDR grafiklerde yüksek kare desteğimiz bulunuyor. Yani 30 karede bu cihazda en yüksek grafiklerden birinde oynayabiliyoruz. Grafikleri düşürdüğümüz zaman da 45 FPS desteğimiz bulunuyor. Açıkçası hangi grafik ayarında oynarsanız oynayın herhangi bir FPS düşüşü veya uzun süreler oynadığımızda performans kaybı yaşamıyoruz. Telefon kesinlikle ısınıyor ancak bu da 6 yıllık bir cihaz olduğunu düşündüğümüzde gayet normal. 7 Plus yüksek grafikli oyunların kesinlikle içinden geçiyor diyebilirim. Ama batarya performansı olarak özellikle %80 pil sağlığının üzerinde ise bu dediğim performansı elde edebilirsiniz. %80'in altına düştüğünde işlemcimiz net bir şekilde kısıtlanıyor. Bu durumda kasma donma sorunları başlayabilir. Bu yüzden batarya sağlığı eski iPhone'ların performansında çok önemli bir kriter. Dostlar, günlük kullanımda iOS 15 sürümünde dahi iPhone 7 Plus performanslı bir şekilde çalışıyor. iPhone 7'ye göre daha hızlı olduğunu da belirtmem gerekiyor. Çünkü burada 7'ye oranla ekstradan 1 GB RAM'imiz daha bulunuyor. Bu sayede uygulama açılışları, arka plandaki verileri tutma süresi daha yüksek diyebilirim. Menüde de uygulamaları kullanırken de bir yavaşlama problemiyle karşılaşmıyoruz. Ancak batarya kısmına baktığımız zaman 2900 mAh'lik bir batarya bizleri karşılarken herhangi bir hızlı şarj desteğimiz bulunmuyor. 7 Plus'ın bu bataryasını en iyi ihtimalle 2,5-3 saat arasında doldurabiliyoruz. Batarya performansının da iyi olduğunu maalesef ki söyleyemem. Ortalamada 4-4,5 saatlik ekran sürelerini görebilmemiz mümkün.
Bu da günümüz standartlarının bayağı aşağısında diyebilirim. Ancak güçlendirilmiş bir batarya alırsanız, yani miliamperi yükseltilmiş bataryalarla birlikte daha iyi performans elde edebilirsiniz. Ve pil sağlığı da burada önemli bir etken. 2-3 saat oyun oynadığınız zaman bataryamız daha hızlı bir şekilde tükeniyor. Ama günlük kullanımda telefonda yoğun bir şekilde kullanmıyorsanız en azından akşam saatlerine kadar halen götürebilecek düzeyde. Kamera ve performans kısmına oranla batarya konusunda 7 Plus'ı beğenmediğimi söyleyebilirim. Eğer birinci önceliğiniz batarya ise 7 Plus'tan uzak durmanız gerekiyor. Güvenlik seçeneklerine baktığım zaman da Home tuşuna entegre Touch ID sensörünü görebilirken bu parmak izi okuyucunun gayet hızlı bir şekilde çalıştığını da belirteyim. Kesinlikle bizi bekletmeden ekran kilidinden hızlıca kurtulabiliyoruz. Hoparlör konusunda ise 7 Plus stereo hoparlörleri bünyesinde barındırıyor. Bu hoparlörler her anlamda işimizi görecek düzeyde. Oyun oynarken de güzel bir deneyim veriyor. Film izlerken veya müzik dinlediğimiz zaman da seslerdeki doygunluk ve yüksekliği açısından gayet yeterli. Yazılım tarafında ise iOS 10'la duyurulan 7 Plus şu anda iOS 15 sürümünde stabil ve performanslı bir şekilde çalışıyor. Gelen güncellemeleri eğer pil sağlığınız iyi seviyede ise kesinlikle olumsuz yönde etkilemediğini belirteyim. Suya ve toza karşı da IP67 sertifikasıyla 1 metre suya 30 dakika boyunca dayanabiliyor.
Dostlar, şimdi en önemli kısım, yani iPhone 7 Plus ile ilgili deneyimlerimden bahsedersem açıkçası günlük hayatta ana telefonum olarak kullandığım iki cihazdan biri iPhone 14 Pro ve 14 Pro'dan 7 Plus'a geçtiğimde beni en çok şaşırtan nokta kesinlikle performans. Çünkü 14 Pro'daki Face ID nasıl çalışıyorsa 7 Plus'taki Touch ID de aynı hızda ve arayüzde, menüde uygulama açılışları kesinlikle 8 yıllık bir cihaz gibi hissettirmiyor. Arka planda 4-5 uygulamayı aynı anda açsak bile herhangi bir yavaşlama, kasma, donma problemi yaşamıyoruz. Gayet akıcı ve stabil bir şekilde çalışıyor. Bu telefonda son güncellemelerin yüklü olduğunu da söyleyeyim ve aktif olarak kullanılan bir cihaz olduğu için depolamada sonuna kadar dolu. Buna rağmen gündelik bir kullanımda bana 14 Pro'yu da çok fazla aratmadı. Gerçekten performans olarak beni inanılmaz şaşırtan bir telefon. Ama tabii ki oyun performansından çok bir şey beklemeyin. En fazla 40-45 FPS bandında bir deneyim alıyoruz. Zaten 8 yıllık A10 Fusion işlemcisi ve 3 GB RAM'i düşündüğümde bundan fazlasını da bekleyemeyiz. Genel olarak oyun değil, gündelik bir kullanımınız varsa 7 Plus halen yeterli. Ama burada çok önemli bir detay var. O da 7 Plus'ın pil sağlığı. Eğer alacağınız 7 Plus'ın batarya sağlığı %80'in altındaysa pili mutlaka değiştirmenizi öneririm. Çünkü burada performansı etkileyen en önemli faktör kesinlikle batarya.
Özellikle de güçlendirilmiş yüksek miliamperli bir batarya alırsanız 7 Plus'ın performansı sizi gayet tatmin edecektir. Bunun dışında kamera, ekran kalitesi ve tasarım yönünde de aradan geçen 8 yıla rağmen hiç fena değil. Ama 7 Plus'ta kafaları karıştıracak en önemli kısım güncelleme desteği. Çünkü 7 Plus en son güncellemesini 2 yıl önce aldı. Yani iOS 15'te kalmış bir cihazdan bahsediyorum. Fakat WhatsApp, Instagram, Call of Duty, PUBG Mobile gibi en önemli uygulamalarda güncelleme desteği hala kesilmedi. Ki şu andan itibaren bile uygulama desteği en az 2-3 yıl daha devam edecek. Ve açıkçası genel anlamıyla 7 Plus'ı değerlendirirsem kasa kalitesi, tasarım, ekran ve performans konusunda ben gayet memnun kaldım. Özellikle de fiyatını oranla düşündüğümde hala alınabilecek 2-3 yıl daha idare edecek bir telefon. Ve son olarak 7 Plus'a deneyimiyle beraber bir not verecek olursam benden 8 puanı aldı. Peki siz ne düşünüyorsunuz? iPhone 7 Plus hala alınır mı? Görüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Ve bu serinin devamı için de videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serinin devamı da tamamen size bağlı. Bu videodan bu kadar diyelim. Ben Ozan. Sonraki videoya kadar hoşçakalın.